Kore'de çetesi tarafından telefon numaram hacklendi. Bu olay Perşembe günü yaşandı. O yüzden o duyguları ve o korkuyu hala yaşıyorum aslında. Perşembe sabah 8 gibi bir anda telefonum çalmaya başladı. Orta yaşlarda Koreli bir adam bir yüksek hitap, bir düşük hitapla konuşuyor. Yani neredesin? Neredesiniz? Birinci kata gel. Birinci kata gelir misiniz? Bu şekilde konuşuyor. Sapık falan diye düşündüm. Telefonu kapattım. Bir saat sonra telefonum yine çaldı. Başka bir numara. Dangın alışveriş yapmıştınız ya, o ürünü getirdim. Lütfen birinci kata gelin. Çok şaşırdım çünkü farklı bir numara ama adamın sesi aynı. Bu arada Dangın ikinci el alışveriş sitesi. Ha, ikinci el masa almıştınız ya, hani masa. Hiçbir sipariş vermediğimi, belki de numaraları karıştırdığını söyledim. Ve adam suratıma kapattı. <laughs> Asıl felaket bundan 10 dakika sonra başladı. Arka arkaya bir sürü numaradan aranmaya başladım. Beni belki 30 numara aramıştır ama totalde 3 kişi tarafından aranıyorum aslında. Sanırım birbirleriyle iletişime geçmeye çalışıyorlar ama arada benim numaram kaynadığı için birbirleriyle iletişime geçemiyorlar. Aynı 3 kişinin arasında gidip gelmeye başladım. Ne olduğunu anlamak istiyorum. Acaba yanlış bir şey mi yaptım? Bir siteye mi kaydoldum falan diye düşünüyorum. Biraz durulur gibi oldu. Bir yarım saat geçti. Durulma süresine bak, yarım saat. Tekrar arandım. Bu sefer telefonu açtığımda biraz sinirli açtım ve hiçbir şey sipariş vermediğimi söyledim size dedim. Adam da çok kötü laflar söyleyip suratıma kapattı. Ve arkasından belki 2 dakika sonra bir mesaj aldım. Mesajda da "죽을래" yazıyordu. Yani öldüreyim mi seni? Öl mi istersin gibi bir şey. Mesafeli ve saygılı konuşmaya çalışıyorum bu arada. Siz kimsiniz? Yanlış numaraya attınız galiba falan. Mesajı atan bir kadınmış. Tanımıyorum falan deyince kadın bir anda beni aradı. Kadın sadece alo dedi. Benim alo dememle tekrar suratıma kapattı. Sonra bir anda alakalı bir mesaj aldım ve o an çok korktum. Hemen polisi aradım ve polise bildirdim. Polis telefon numaramın bir şekilde hacklendiğini ve belki de illegal şeyler için kullanılıyor olabileceğini söyledi. En çok kadından korktum. Çünkü kadın eğer gelmezsen seni öldüreceğim, mallarım nerede falan diye konuşuyor. Ve kadının sesi titriyordu, sanki krizde gibiydi. Polisler kayıt altına aldı ama sürekli farklı numaralar kullandıkları için takip edilmeleri biraz zormuş. Bir daha başıma gelmemesini umarak numaramı değiştirdim. Güvenli olmayan hiçbir uygulamaya kesinlikle telefon numaramı girmemeye karar verdim. Burada ben o kadar paniklemiş haldeyken arkadaşım da şey diyor. Bence hemen bir şey yapalım. Suçsuz da olsan hapse girebilirsin. Suçsuz insanlar da hapse giriyor vesaire. Ağlamaya başladım artık. Bir gün, huzurlu bir gün yaşamak istiyorum. Abartıyorum tabii ki de, çok sıkıcı ve normal geçen günlerim de oluyor. Ama genelde Türkiye'de yaşamadığım ilginç şeyler burada başıma geliyor. Muhtemelen yabancı olduğum için. Hem çeteyle hem de alışverişi yapan insanlarla etkileşimde olmak. Kore'ye gelirseniz kullandığınız numaraya lütfen dikkat edin. Voice phishing ve spam gibi şeyler çok fazla. Sonraki hikayem metroda bana verilen mangamsı dini gazete. Bilmiyorum ne oluyor ki. Özellikle videoyu çekmek için sakladığım o göz bebeğim. İşte burada. Şurada cehennem, cennet. Bunu vererek kalmadılar tabii ki. Bir sürü de konuştular. Detaylı anlatacağım. Bye.